Eşler arası sevgi bağının güçlenmesi için bu ismi şerifleri okursan, her kim inanarak ve Allah'tan umarak bu ismi şerifleri okursa, eşler arasındaki soğukluk gider. Birbirlerine karşı saygı ve hoşgörü artar. Tüm problemler birer birer çözülür. Duamıza geçmeden önce sizlerden ricamız duamızı beğenip, yorum amin yazıp, bir kişiye gönderin. Allah'ın sevabına nail ol kardeşim. Önce eşin adına niyet et. Ardından otuz üç defa ya Fettah, otuz üç defa ya Vedud, otuz üç defa da ya Cebbar ismi şerifleri okunur. Rabbim eşimle aramdaki bağı güçlü kıl amin. Buraya kadar dinlediysen yoruma amin yaz. Sürekli okumak için sağ alttan kaydet ve bu videoyu sevdiğin bir kişiye gönder. Unutma, hayra vesile olan yapan gibidir. Sana böyle güzel ayetleri hatırlatmamı istiyorsan sayfayı takip et evladım. Ahiretimizi beraber kurtaralım.